Baba ben pilot olacağım dedi.
Ne yapacağım oğlum? Pilot olacağım. Şu senin hayalin dedi, şu diploma. Şimdi kendi hayalimi yapacağım dedi. Pekala oğlum, ne olmak istiyorsun? Pilot olmak istiyorum. Sen hayaline yürü.
Siz yeter ki okuyun, ben ceketimi satar okuturum. Pilotluk brövesini aldığımda ben çok mutlu oldum. Pilot bir kızım vardı. <laughs>
Onun sesini, anonsunu duydukça tüylerim diken diken olur diyor.
Kendi hayalimi, kendi şahsıma yapamadığım hayalim, çocuklarımın yapmasını onları da görmek. Yani bu tarif edilemez. Neyse girmeyecek buradan.
Karakterimiz çok benziyor. Eğer bir noktada bir fikir ayrılığı varsa bana sormanıza bile gerek yok. Çünkü ben %100 babamla aynı düşünüyorumdur. Hayatımın her alanında başım sıkışırsa gidip ilk yardım isteyeceğim insan o yani.
İkimiz uçtuk sadece. Aynı kokpiti paylaştık. Şirketimizin en uzun uçuşuna gitmek isterim. Hiç bitmesin o an.
Onu aradım. Oğlun artık Türk Hava Yolları'nda pilot baba dedim. Karşıdan o duyduğum sesi hayatım boyunca hiç unutamam yani.
Babacığım, beni yetiştirdiğin, bugünlere getirdiğin için, hayatımın her anında bana destek olduğun için, benim babacığım olduğun için teşekkür ederim. Babalar Günün kutlu olsun.
Hayatım boyunca bana verdiğin bütün destekler için sana çok teşekkür ederim babacığım. İyi ki hayatımdasın. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yoluna bahtın açık olsun. Gurur kaynağımsın.